Söz ver bana.
Niçin?
Tören çok kısa olacak.
Ne tören?
Cenaze törenim. Her şeyi bildiğini biliyorum. Öyle güzel oynadın ki, sana ayak uydurmak için canım çıktı. Ama artık sonum geldi. Saatlerim ya da dakikalarım kaldı yaşayacak.
Neler diyorsun anlamıyorum.
Başladığımız gibi mi bitecek? Başladığımız gibi mi ayrılacağız? Kavga ederek mi?
Yok, hayır.
Arkamdan ağlamak yok. Söz ver. Yemin et ağlamayacağım. Bak, güneş de doğdu. Gece bitti, ölmedim. Ölmeyeceğim. Ölmeyeceğim Zeynep. Aşk ölümden daha güçlüymüş.
Daha kötü bir tuzağa düştün. Nikah cenaze töreninden daha uzun sürecek.
Seninle evlenmeyi düşünen kim?
Gidebilirsin ama babasını sorduğu zaman her şeyi açıkça anlatırım. Senin baban derim, kalpsiz, kötü, fena bir insandı. İkimizi de terk etti derim.
Kime dersin bunları?
Çocuğumuza! İçimde seni taşıyorum müfettiş. Yanılmam. Doktor olduğumu unutma. Yavaş! Sert hareketler bana yasak bundan sonra.
Geceleri sancısı tutunca böyle mi vuracağım sırtına? Bebeğim, yavrum, güzelim, ırmağım, dalım, çiçeğim diye mi öpeceğim böyle?
Senin kadar inatçı adam görmedim. Gitmek istiyordun, gidiyorsun işte.
Sen benden de betersin. Peşimi bırakmıyorsun. Başka bir dünyada bile rahat yok sende.